Yepyeni bir gün, yepyeni bir Clash of Clans videosundan herkese selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlar. Şimdi videomuza başlayacak olursak dostlar, bu arada videoyu tabletten çekiyorum. Köy incelemelerindeki yorumları da sırayla alacağım bilgisayardan. Siz yorumları aldığımı görmeyeceksiniz. Rastgele seçeceğim ben dostlar. Şöyle ilk arkadaşımıza da başlayalım. Dediğim gibi bu sefer açık sözlü olacağım birazcık. Tabii ki de küfür, hakaret vesaire yok ama bir tık işte nasıl diyeyim, köylerinize ilk gördüğüm şeyleri söyleyeceğim. Hiç utanmadan bu arada onu da sizlere söyleyeyim. Dostlar ilk arkadaşımız Mustafa Kürek'miş. Yıldız isimli hesabı varmış. Demiş ki bak köy binası 14'e geçeceğim. Eksik falan bir şey var mı diye bak demiş. Şimdi bakacak olursak köyüne, bu arada dediğim gibi açık sözlü olacağım. Tekrardan onu da belirteyim. Kazanılan savaş yıldızın bayağı bir düşük kalmış dostum. Yani çok düşük de değil de ideal orta diyelim. Ama bir tık daha yüksek olabilirdi. Onun haricinde elektrotitan açılıyor muydu köy binası 13'te bilmiyorum ama açılıyorsa kesinlikle aç. Bu arada çırak koruyucusunu da daha açmamışsın. Bir kere hero'ların bayağı bir düşük kalmış dostum ya. Yani köy binası 13'te 75, 75, 50, 25 olacak. Koruyucunun 17 seviyesi var. Şampiyonun desen hakeza aynı şekilde 15-20 seviyesi var. Ve sen kral kraliçe basıyorsun da koruyucu şampiyon niye basılmıyor onu bilmiyorum. Savunmaların gayet güzel. Köy binası 14'e niye bastım bilmiyorum. Umarım bu videoyu görürsün, pardon. Basmamış gerçi, 5 yıldıza basıyormuş. Kesinlikle ve kesinlikle köy binası 14'e geçme. Aslında senin bu hero etkinliği boyunca 4 tane hero'nu kesinlikle basman lazımdı ama sen hiç basmamışsın açıkçası. Sana diyeceğim tek şey 4 tane hero'nu maxlanana kadar bas. En azından şöyle kral kraliçe 70-70 olsun, koruyucu 45 olsun. Onun haricinde şampiyon 15-16 olsun. Öyle köy binası 14'e geç. Yani savunmaların gayet güzel. Ama hero'ların bayağı bir geride kalmış. Savunmalarda da sana şunu söyleyeceğim. Okuş, top, havan vesaire basmışsın da bu kaya saçar kartal topu neden duruyor? Sana diyeceğim tek şey abicim. Hero basarken de 1-2 işçinle şu kartal topuna çekiç ver. Çekiç vesaire kitap ver. Hatta kaya saçarlarına bile kitap varsa verebilirsin ama kesinlikle en başta kartal topuna çekiç vermeyi unutma. Normal işçiyle sakın basma. Onun haricinde kaya saçar ve kartal topunu hallettik diyelim. Bir tane X'ini basmışsın, gerek 3 tanesi kalmış. Onları da aradan çıkarırsan güzel olur. Kartal topu ve kaya saçardan sonra XL'leri de bitince ondan sonra da hava savunmalarına başlayabilirsin diyeceğim de 3'ünü zaten basmışsın. Bari son bir tanesini de bas da aradan çıksın. Bu arada cehennem kulelerinin ya abi her savunmadan birer tane basmışsın. Anlamadım seni de. Cehennem kulelerinden bir tanesini maxlamışsın. İkisi duruyor. Yani bu önceliklerle gidersen senin için güzel olur. Kartal topu, kaya saçar, eksiği, yani az önce de dediğim gibi bu sırayla gidersen güzel olur. Yani köy zaten çok fazla bakmayacağım. Burada hiç ilgilenmemişsin. Evet, Mustafa Akgün'le devam ediyoruz. Kartal topuna kitap bekletiyorum demiş. Mantıklı abicim, kitap veya çekiç gider zaten kartal topuna.
Şimdi kazanan savaş yıldızın köy binası 14'e göre 14'e yeni geçmişsin. Bu arada kesinlikle çok düşük. 14'e göre yani 13 max'a göre bayağı bir düşük. En azından 700-800 olması lazımdı. Klan savaşlarına bir tık daha önem göster. Onun haricinde aslında güzel bir klandasın ama bizim klan daha sağlam. Seni bizim klanımıza bekleriz. Lige de alabiliriz. Yani gelmek istersen gelebilirsin. Usta 3 ligindeyiz bu arada. Onu da söyleyeyim, bayağı da bir başımız var. Davet ettim. Belki gelirsin. Hero'ların max olarak geçtiğini görüyorum. Mükemmel abicim, profilde gayet dengeli gitmiş. Sana diyeceğim tek şey şu anlık şu Elektro Titan'ı, çırak koruyucusunu, Druid'i aç. Druid cidden çok iş yapıyor. Druid'e özel ordular da var. YouTube'da zaten aratırsın, bir sürü YouTuber çekiyor onları da. Şimdi köy binası 14'e yeni geçmene rağmen 3 tane hero'nu da basıyorsun. Güzel abicim, hero'larını kesinlikle seviyorsun zaten. Sana hero bas demeyeceğim. Ne zaman hangi şekilde hero basacağını zaten biliyorsun. Sana diyeceğim tek şey, kartal topuna zaten kitap beklet veya çekiç varsa çekiç ver. Maliyeti ve süresi zaten bayağı bir yüksek. Onun haricinde belediye direkt en başta 5 yıldızı atman lazım. Köy binası 12'den sonra köydeki savunmalardan en iyisi köy binasıdır abicim. Bir patlıyor zaten. Ordunun neredeyse tamamını eğer koruyucu özelliği yoksa öldürüyor. En önemlilerden bir tanesi dediğim gibi belediye binası. Belediyedir işte, kartal topudur bittikten sonra kaya saçar ve iksirlerine başlayabilirsin. Onlardan sonra cehennem kulesi, cehennem kulesinden sonra hava savunması, bu sırayla işte savunmalarını yükseltebilirsin. Onun haricinde duvarlarına da yavaş yavaş başladığını görüyorum. Gayet güzel abicim, böyle devam et. Köy binası 13'ten 14'e geçince zaten ordu kampına seviye gelmiyordu. Ona bir şey diyemeyeceğim. Max'tır zaten köy binası 13'e göre ordu kampların mükemmel ya. Benim zaten sana tavsiye vermeme gerek yok. Sen oyunu da biliyorsun, efsane ligine de çıkmışsın da bence ganimet kasmak için efsane ligine çok fazla takılma. Ama Titan'da takılabilirsin bak. CFR'i iyi alırsın, hem ganimet de kasarsın. Titan'da şampiyonda takılabilirsin. Yani bu şekilde başka da verecek tavsiye yok. Oyunu da biliyorsun. Kartal topuna çekiç veya kitap bekletmen çok da güzel olmuş. Laboratuvar falan da basıyor. Gayet güzel abiciğim. Yani köy zaten maxlanmış. Eline sağlık. Dostlar, Kalantorov'un köyüyle devam ediyoruz. Gladyatör isimli hesap varmış. Bir şey demiş mi yorumunda? Hayır, inceler misin demiş. Tabii ki de inceler. Sana bir şey diyeyim mi? Kazanan savaş yıldızı mükemmel abicim. Yani köy binası 14'te 15'te olması gereken kazanan savaş yıldızı senin köy binası 13 iken var. Mükemmel katılımın var. Cidden böyle de devam et. Yani bayağı iyi bir kazanan savaş yıldızım var. Tüm zamanların en iyisi, daha önce Titan'a kadar da çıkmışsın, gayet iyi. Şu anda takıldığın kupalarda gayet köy binası 13'te en iyi ganimet kupasıdır zaten. Abi oyunu biliyorsunuz ya. <laughs> Şimdi köy binası 13'e göre laboratuvarın gayet güzel düşük askerler var. İşte kara iksirli birlikler olsun, ejder bincisi olsun.
Oralara bir tık daha yönelirsen güzel olur. Zaten laboratuvarı boş bırakmadığın sürece bütün askerleriniz maxlanır tam zamanında. Şimdi büyülerinde yani dengeli gitmiş aynı birliklerin gibi de güzel abicim. Hero'larına bakacak olursak köy binası 13'e geçtiğinde şampiyon direkt 10-12 atmışsın. Mükemmel. Onun haricinde kral kraliçe koruyucu basılıyor. Bir de şampiyonu bassan güzel olabilirdi de şampiyon zaten kral kraliçeye yetiştiği için çok da sorun yok abicim. Zaten oyunu biliyorsun ama belediye 14'e umarım basmıyorsundur. Aynen 3 yıldıza basıyormuş, güzel, bir an korktum belediye 14'e basınca da. Önce bir hero'ların maxlanmaya yakın olsun, ondan sonrasında belediyeni basarsın. Şimdi savunmalarına baktığımda ağır savunmalar bitmiş. İşte 1-2 XA kalmış. Şurada bir tane XA var. Onu basarsan güzel olur. Hava savunmaların da bitmiş. Mükemmel. Senin bir tek okçu top havan büyücü kulesi kalmış. Sana diyeceğim tek şey işte şu belediyeni en başta 5 yıldız yapman gerekiyordu. Onu bir tık geçe bırakmışsın ama yani bunu şimdi de 5 yıldız atarsan güzel olur. Onun haricinde belediye bittikten sonra hero'larından kalan işçilerinle kesinlikle ve kesinlikle savunma bas. Ha depolarında düşük kaldıysa depolarında basabilirsin. Mesela kara iksir deposu basıyorsun. Aynen. İşte 4 işçi hero'larına, 1-2 işçi de savunmaya veya işte orduya yönelik yatırımlara yapabilirsin. Zaten oyunu da biliyorsun, çok fazla diyecek bir şey yok. Duvarlarını da işte yavaş yavaş basmaya başlamışsın. Gayet güzel. Duvarları çok önemseme. Gene bir iki tık düşük olabilir. Onu çok fazla takılma ama hiç yoktan da duvar bas. Aynen bu şekilde. Orman bincileri zaten ezip geçtiği için ileride çok fazla işine yaramayacak duvar. Ama hiç de basmamazlık yapmayın. Onu da söylemiş oldum. Yani orta şekilde yürütmeye çalışın. Anladınız siz. Hibrit saldırısı yapıyorsun. Köy binası 13'te de güzel. Hatta bütün belediyelerde güzel abicim hibrit. Çok daha iyi oyuncusun ya. Hatta seni klanıma da beklerim. Bakayım senin klanın iyi miymiş? Yani senin klanına da 2-3 bağış atan var. Onun haricinde pek fazla bağış atan yok. Eğer gelmek istersen benim klanıma da beklerim. Aktif ve güzel oyuncusun. Bekleriz yani klanımıza. Şimdi Emirhan TM'nin köyüyle devam ediyoruz. Bu arada Conquerors 2 şeyindeymiş. Büyük ihtimalle Conqueror'ın moderatörlerinden bir tanesidir diyeceğim de hiç de rütbesi yokmuş. Her neyse. Bu klana da ben büyük ihtimalle hesap sokarım, bilmiyorum artık, bakarız. Şimdi köyüne bakacak olursak Şampiyon Ligi'ndesin ve köy binası 10'sun, mükemmel abicim. Şimdiden kupa kasmadan gelen bütün taşlarını almışsın. İşte şampiyonda 2000 taş geliyordu, onu erkenden çıkıp almışsın. Mantıklı, makul. Bu arada atıcın açık değil, atıcıyı da açmayı unutma. Birliklerinde Valkür haricinde güzelmiş. Yani Valkür, Dev, Bebek Ejder bunlar bir tık geride kalmış. Onları çok fazla geride bırakma. Büyülerinde dengeli gitmiş ya. Hero'larında 31-28, Kral 31, Kraliçe 28 güzel.
Bu arada orduna bakıyorum da bir değişik. Ben bu ordunun videosunu bayağı eskiden çekmiştim. Eğer videodan mı gördüm bilmiyorum. Büyük ihtimalle benden görmedin de. Yani ordunda değişik ama iş yapıyorsun. Kullanabilirsin ki şampiyon ligine de çıktıysan ordunda iş yapıyordur diye düşünüyorum. İşin boşa düşünce de şuradaki taş kutusunu kaldırmayı unutma. Köy binası 10'a da geçeli çok fazla olmamış. Ve sen köy binası 9'da çıktın büyük ihtimalle. Şampiyon ligine cidden köy binası 9'da şampiyon ligine çıkmak ha. Tabi bazı oyuncular için çok zor, bazı oyuncular için kolay olabilir ama yani hiç yoktan iyi bir başarı yapmışsın, eline sağlık. Köy binası 9'dan bu arada hero'ların max geçmişsin. İşte Kraliçenin 1-2 seviyesi var. Kralın max geçmişsin. Mükemmel. Sana diyeceğim tek şey, şu cehennem kulelerini almışsın. Direkt max'a zaten 2-3 seviye veriyorsun onlara. Yeni gelen X'ini değerleriyle eşitle, ondan sonrasında hepsini maxlarsın. Şu cehennem kulelerini ikinci seviye attıktan sonra en başta ordu kamplarını fulle. En önemli binalardan bir tanesi ordu kampıdır. Ordu kampları bitince işte klan kaleni basabilirsin. Ondan sonra da zaten savunmalara yönelirsin ama en başta şu ordu kampı ve klan kalesidir, onları basmayı unutma. Zaten hero'larında da iki işçi her zaman olsun. Maxlanmaya da çok fazla kalmamış zaten. 9-10 seviyeleri var. Köy binası 9'da çok iyi hero basmışsın. Dediğim gibi işte ilk yerleri cehennem kuleleri de bitince hava savunmalarına başla. En sonunda okçu topu bırakırsan, yani bu sırayla gidersen çok da güzel hesabı kasmış olsun. Yavaştan duvarları basıyorsun. Mükemmel hesabım var. Yan köye bakalım diyeceğim de büyük ihtimalle fazla hesabın olduğundan burayla çok fazla ilgilenemiyorsun ama fazla hesabın yoksa kesinlikle burada da 6. işçi için şimdiden gerekenleri yapmaya başlaman lazım. Savaş makinesi kaçmış? 6 bayağı bir düşük. Yani köy binası ona göre bir tık düşük kalmış. Çok lavanı basıyorsun da yani çok da bir ilgi göremedim buraya, bir tık daha odaklanman lazım. Bu arada zorba olacağım. Direkt ağzıma gelen söyleyeceğim dedim de pek de bir şey diyemedim açıkçası. Hesaplarınız güzelmiş. Her neyse ya. Hero'ları Max bir arkadaşımıza devam ediyoruz. YouTube'daki ismi User'mış. Yani bir ismi yok. Arabik'te bir klandaymış. Ne bileyim değişik. Arap arkadaşımız büyük ihtimalle. Şimdi kazanan savaş yıldızın bayağı bir düşük kalmış. Köy binası 11'e göre şu ana kadar 400-500 olması lazımdı. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ne kadar da çıkmışsın. Güzel. Abi Max'ın köy binası 11 ya. Ben olsam belediye basar geçerdim. Yani hero'ların da bitmiş, savunmaların, duvarların da bitmiş. Püskürtücü, bomba kulesi. Beklemeye hiç değmez. Daha bu seviyelerde maxlanmaya uğraşıyorsan ileride hiç yani oyuna yetişemezsin. Sana diyeceğim tek şey belediye bas. Şimdi Mert Furkan'ın köyüyle devam ediyoruz. Köyüne bakacak olsak kazanan savaş yıldızı bayağı bir düşük kalmış. Şu ana kadar nereden baksan bir 600-700 olması lazımdı.
Abi arkandan da motoru geçmese, bir dakika şu camı bir kapatayım. Şimdi profili bayağı bir düşük kalmış. Yani biniciyi falan maxlamış kullandı. Askerler de işte Valkür, Golem, Cadı, Tazı, bütün kara iksir birlikleri neredeyse düşük ve ejder binicisi de bir seviye vermen lazım. Yani bir tık daha kara iksir kasmaya odaklı oyna diyeceğim de. Büyülerinde de hakeza aynı şekilde kara iksirli büyüler, işte hero'larını da basmış. Sen doğuştan artık oyunu başladığından beri kara iksir kasmayı seviyorsun gibime geldi diyeceğim. Koruyucu basılıyor, kral basılıyor. Kral, kraliçeyle şampiyon niye basılmıyor onu anlamadım. Aslında süper barbarla da ganimet kasıyormuş da depoları da sıfırlanmış. Galiba yeni yeni kasmaya başlamış. Bilmiyorum artık. Sana diyeceğim tek şey abicim. Şu ağır savunmalarını basarak zaten ilerlemişsin. Oyunda böyle de devam et. İşte X'yi, kartal topu, kaya saçar bunları bas. Belediyeni 5 yıldıza at. İşte cehennem kulesi, hava savunmaları bunları bas sadece. Duvarlarında iyi kasmışsın bu arada. Senin yaptığın şey ağır savunmaları fullleyip belediye basmakmış zaten. Böyle devam et ama hero'larını da en azından çok fazla geride bırakma. Lig hesabı gibi bir şey hesabın. Artık ana hesabımı bilmiyorum ama lig hesabına benzer bir hesabım var. Yani hero'larını da çok fazla geride bırakma. Ha, hero güçlendirmeyle max olarak savaşabilirsin liglerde ama gene de hero'larda önemli. Yani pek de diyecek bir şeyim yok. Hesabım bir tık dengesiz olmuş açıkçası. Ne bileyim işte ağır savunmaları basmış desem XL'leri bir iki tık geride kalmış. Duvarları çok iyi basmış. Okçu top geride. Hero'lar orta seviyede. Diyecek bir şey de bulamadım. Yani böyle devam etmeyeceğim artık, bilmiyorum. Değişik hesap ya. Uygulamaya çalıştığını tam anlayamadım. Yan köyde de 6. işi almış mı? Almışsın aslında. Mantıklı da gitmişsin. Güzel ya. Sen kendi fikrinde devam et. Ben sana tavsiye veremeyeceğim. Çünkü çok değişik bir hesabım var. Ve kara iksirli birliklerin bayağı bir düşük olmasına rağmen halen de laboratuvarın çalışmıyor. Bence laboratuvarını hiç boşta bırakmaman lazım. En fazla zaten 2-3 hesabınız oluyor. Onda da laboratuvarınız boş cidden bence <laughs> bir tık kötü olmuş. Her neyse bu da son arkadaşımız olsun. Bayağı 6-7 kişi inceledim diye düşünüyorum. Orada bağış da gelmiş. Teşekkür edelim. Bu video benden bu kadardı. Köy incelemeleri videoların devamını istiyorsanız bu videoya 80 like atabilirsiniz. 80 like da 3 günde bir köy incelemeleri geliyor zaten bildiğiniz üzere her zamanki gibi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.